Böyle sokakta da mastürbasyon diye bağırmak ne kadar doğru oldu bilmiyorum. 12'den 28'e kadar mı? 1024 saat değil miydi ya? İşte Japonya 50 yıl Türkiye'den ileride yaşıyor. Yine böyle içeriklerle karşılaşmak içten bile değil. Duşların önüne de böyle dergiler koymaları oldukça <laughs> anlamlı olmuş. Yolunuzu yapın da öyle gidin diyorlar. Aha odamıza geldik. Burada peçetelerimiz. Bayağı kullanmışlar peçeteyi. Dondurmanın son böyle ıkındığı kısmı kaldı bize, Allah kahretsin. Kiralamak istediğiniz odaların çeşitleri burada bulunuyor.
İki kişinin bildiği sır değildir. Sen bileceksin ama.
Tabii ki Japonya'da mastürbasyon oteline geldiğim zaman Kurtlar Vadisi izleyeceğim. Başka ne yapılabilir ki? Böyle bir yere denk geldik. Yolda rastgele yürüyorken insanlar sıraya geçmiş. Neyin sırasını bekliyorlar bilmiyorum. Buradaki insanlar kaybolunca gidip ben de oradaki ablaların yüzlerini falan çekeceğim de acaba neyle ilgili bu işletme? 18 yaşından küçükler giremez yazıyor. Ne oldu teyzem? Neyi merak ettin Allah aşkına ya? Orada işletme üzerinde birkaç tane böyle yazı falan almışlar. 18 yaşından küçükler giremez vesaire diye. Nasıl bir işletme bilmiyorum ama karaoke bar gibi bir yer mi bilmiyorum ki. Bu ablalarımız idoller galiba. No. No. Okay. Bu arada az önce gördüğünüzü bilmiyorum. Adam içeriden koşarak böyle bir hışımla çıkıp videosunu fotoğrafını çekemezsin dedi. Neden olduğunu bilmiyorum. Yani sebebini söylemedi. Ben de orada hemen yabancı cosplay yapıp basit bir İngilizceyle no dedim. O da evet hemen no falan dedi böyle. Neden olduğunu bilmiyorum orada harbiden. Yani yasak masak yok. Ki yazmıyordu da kamerayla videosunu fotoğrafını falan çekmeyin diye ama kötü bir imaja sahip olacağından dolayı mı, insanlar utandığından dolayı mı, yoksa işletmedeki kadınlar buna izin vermiyor diye mi bilmiyorum. Eski görünen bir işletmeye geldik bu arada. Kapalı klima üniteleri vesaire var ama burası önceden girişmiş galiba ama kapanmış. İleride bir kule var. Bunlar çöp yakma kuleleri diye biliyorum eğer yanlış hatırlamıyorsam. Burada yine rastgele yürüyorken yolda denk geldiğimiz bir tapınak var. Tokyo'nun en güzel yönlerinden, yanlarından birisi bu işte. Yolda yürüyorken sağda solda küçük büyük ufak çaplı bu tarz böyle tapınaklara, tanrılara denk gelebiliyorsunuz. Ikebukuro'nun bu tarafına ben daha önce hiç gelmemiştim bu arada. İlk defa geliyorum. Yorum atmak ve beğeni göndermek YouTube'da önerilere, ana sayfa vesaire çıkmak açısından çok önemli olduğundan dolayı sizlerin bir takibini, bir beğenisini, eğer vaktiniz ve imkanınız varsa bir de yorum atmanızı sizlerden rica ediyorum. Yine yolda sokakta geziyorken böyle bir kafe sanırım burası. Sanırım değilmiş, kafe değilmiş, masaj salonuymuş abi. Kadının kafasını ben kahve fincanı gibi gördüm. Gözler biraz bozuk olduğu için. Abla soğuk değil mi ya? Ben üşüyorum ya. İçlik giydiğim altlık var, üstlük var. Ben üşüyorum. Nasıl vallahi üşümeden yürüyebiliyorsunuz? Helal olsun. Şuna bakar mısın abi ya? Burada bugün sizlere hazırlamak istediğim video Japonya, daha doğrusu Tokyo'da bir mastürbasyonel otel var arkadaşlar. Ona geleceğiz. Böyle sokakta da mastürbasyon diye bağırmak ne kadar doğru oldu bilmiyorum ama umarım insanlar anlamamışlar. İşletmeye girip bakacağız. İçeride neler var, neler yok. Ortak alanda kullanabileceğiniz ürünler ve kendi odanıza sahip olduğunuz şeyler, bilgisayarlardır vesairedir. Oyun da oynayabiliyor musunuz bu arada PC'de bilmiyorum. Umarım oyuncu bilgisayarıdır. Bakacağız ama arkada bizim daha önce geldiğimiz düğün filmini izlediğimiz sinema var bu arada. Burası mı ya? Yok burası değil. Burası karaoke abi. Burası değil galiba. Burada da maid bir abla var.
İkinci katta böyle kısa etekli ablalarımızı koymuşlar. Ne olduğunu tam anlayamadım. Benim telefondan bir daha adresi, yere, yöne bakmam lazım. Yoksa kaybolacağız abi buralarda. Antalya'daki kapalı çarşı gibi olan Ikebukuro'nun ünlü caddesindeyiz. Arabaların geçebildiği belli saatler var. Buradaki telefon kulübesine bir şeyler olmuş, yırtılmış, parçalanmış, ne olmuş bilmiyorum. Doktor Who mu geldi acaba buraya? Biz aradığımız yerle henüz karşılaşamadık. Umarım bulabiliriz ya. Çünkü bu taraflarda olduğu görünüyordu haritada en azından. Ama ben henüz bulamadım. Abi hafta içi öğlen saat 12'de bu neyin kalabalığı ya? Burada rüzgar biraz daha sakinleşti gibi. Biz mekan aramaya devam edelim. Şu ara sokağa girelim. Burası bayağı kalabalık. Ramenciler, mamenciler var. Millet sıraya girmiş. Oğlum bu insan kalabalığı nereden geliyor? Baga mı girdi? Ne oldu? Simülasyon. Oh, kimonolu ablalarımız da yürüyordu. Makyajlarını yapmışlar güzel güzel. Ayakkabıcı var bak. Ayakkabılar 3500 yen. %10 indirim. Fiyatlar ucuz lan bu arada. 4000 yene falan ayakkabı var. Kadın ayakkabıları, çocuk ayakkabıları. İlginç. Normalde buralarda hep şey oluyordu. Sıra falan oluyordu bu işletmelerin önünde ama bugün yok. Çok kalabalık değil bu taraflar. Niye bilemedim. Japonya'da yaşayıp da ramen yiyememek, et, balık, tavuk yiyememek ne kadar üzücü biliyor musunuz? Adama ne kadar koyuyor biliyor musunuz? Ah ah. Yine bir markete denk geldik. Masaj salonu var. Bu saatte liseli kıyafeti giyip de müşteri çekmeye çalışan ablalarımız yok. İlginç bak bu arada. Normalde onlar buralarda çalışıyor oluyor. Hep dışarıda oluyorlar ama şu an sizlere sürekli etrafı sağı solu gösteriyor olmamın en büyük sebebi çok cıvıl cıvıl abi çünkü. Hani renkli, ışıl ışıl. Çok fazla tabela vesaire var. Burada abi reklamını yapıyor işletmesinin. Güzel güzel böyle. Buranın tabelası çok iyi lan. Şuna bak ne güzel görünüyor. Öğrenciler özel menüleri varmış bak burada. Büyük ünlü bir ramenci gibi görünüyor. Yemediğim için bilmiyorum maalesef. 12'den 28'e kadar mı? 28 mi? Bir gün 24 saat değil miydi ya? İşte Japonya 50 yıl Türkiye'den ileride yaşıyor. Bir günü 28 saat olması da bunun kanıtı. Böyle böyle tatlış tatlış cosplay yapan ablalarımız var. Bir şeyler yiyorlar. Biz yine az önceki yere döndük dolaştık geldik. Burada bir sinema salonumuz var. Yukarıda Book Off'unuz var. İkinci el ürünleri bulabildiğiniz bir yer. Biz hala mekanı bulamadık. Deli gibi geziyoruz. <laughs> Ya hayır, bir tabela vesaire de koymamışlar ki biz nereye gidelim? Nereden bulalım bakalım görelim ya. Tabelalar falan yıkılmış. Bugün acayip rüzgarlıydı. Allah'tan bu yola girdik de burada pek rüzgar yok. Vallahi buralarda bir yerlerde diyor. Nerede acaba şu an? Bulamadık abi ya. Nereye koydunuz abi? Yok.
Bu az önce geçtiğimiz arayoldan dümdüz devam edip sağa gitmemiz gerekiyormuş. Bu arada umarım işletme içerisinde video çektirirler. Hani kendi odanızda çekersiniz, çok sorun sıkıntı olacağını sanmıyorum ama işletme içerisinde ortak kullanım alanlarında yani şikayet eden müşteriler olabiliyor. Benim videomu çekti, sağın solun videosunu çekiyor, beni rahatsız ediyor falan filan diye. Öyle kıl insanlar olabiliyor. Yani hafta içi olduğu için pek bir sorun sıkıntı olacağını sanmıyorum. Bakalım gidip göreceğiz abi. Buralarda bir yerlerde olması lazım abi. Çünkü hani haritada burası olarak gösteriyor. Aha gördüm tabelasını. Burada da bu hangi katta? Kaçıncı katta acaba? Bunun girişi nerede? Tabelasını bulduk arkadaşlar. 24 saat açık. 4. katta diyor. Hadi gidip bakalım. İçeride biz böyle tatlış tatlış pankartlar karşıladı. Şöyle basalım. Bu arada 4. kat ve 1. kat var sadece. Adamlar kendilerine özel asansör yapmış. Saçı başı düzelten de abi yakışıklı olalım azıcık. Let's go. Burada içeri geldik. Kayıt yapmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Buradan QR kodu okutup şimdi kaydımızı yapacağız. Ve video çekmemize herhangi bir sorun sıkıntı yokmuş. Az önce içerideki abiye sordum. Bir sorun yok, çekebilirsin dedi. O yüzden iznimizi aldık. Bu arada burada biletimizi satın alacağız arkadaşlar. Otomatik bir makine yapmışlar. Buradan kendimiz seçeceğiz. Tek kişiyiz. Kayıtlı olduğumuz bizim barkodumuzu göstermemiz gerekiyormuş. Odamız 7. kattaymış arkadaşlar. 714. Abla bize yolu göstermek için yola çıktı muhtemelen. Biz buradan içeriye etrafı çekerek yavaş yavaş odamıza doğru yönelelim. Bu arada abla hiç İngilizce konuşamıyordu. Hiç yani hani yes, no, left, right'tı. Aa, ben bu ablayı biliyorum bu arada, takip ediyorum. Umi ismi. Şimdi full ismini söylemeyelim de adımız sanımız ortalığa çıkmasın. Sıkıntı olabilir abi ondan sonra. Buradan böyle gördüğünüz malzemeleri kiralayıp kendi odanıza götürebiliyorsunuz. Burada da Iori Moya ablamız var galiba. Yok değilmiş. Bu başka bir ablaymış. Benziyor ama bu arada. Burada terliklerimiz var. Biz odaya yerleştikten sonra tekrar buraya gelip buradaki malzemelerimizi alacağız. Odamızı 3 saatliğine kiraladık. Yine böyle içeriklerle karşılaşmak içten bile değil. Çok garip dergiler koymuşlar bu tarz yerlere ama insanlar muhtemelen bu tarz şeyleri görüp okuyup güzel vakit geçirmeyi seviyorlar. Yine kadınlar için olan bölme var. Burada erkekler için olan bölme var, duş bölmesi ve duşların önüne de böyle dergiler koymaları oldukça <laughs> anlamlı olmuş. Yolunuzu yapın da öyle gidin diyorlar. Burada mangalarımız bulunuyor arkadaşlar. Herhangi istediğiniz bir mangayı alıp odanıza götürüp açıp okuyabiliyorsunuz. Hangi seriyi nasıl okumak istediğinizi, nereden başlamak istediğinizi araştırıp kendiniz bulacaksınız. Bu tarz yerlerin en güzel yanlarından birisi de muhtemelen o zaten. Oo, çizimler çok iyiymiş bak.
Aha, çok eski lan çizimi. Dondurma makinemiz var. Daha sonra bundan dondurma almaya geleceğiz. Hepsi bedava bunların bu arada. Servislerinize dahil. İstediğiniz kahveyi, buzu, dondurmayı vesaire içeceği buradan kapıp odanıza götürebiliyorsunuz. Burada çikolatalar yine. Bunlar da ücretsiz. Böyle çevirdiğiniz zaman çikolata kabına geliyor. Bunların hepsinden alıp odada deneyeceğiz, yiyeceğiz arkadaşlar. Oldukça temiz ve düzenli. Ayrıca çok sessiz görünüyor. Biz de çok fazla rahatsızlık vermemek için insanlara bağırarak değil de böyle sessizce etrafın videosunu çekerken sizlere göstermiş olalım. Çok fazla manga var zaten, bakın gördüğünüz zaman sıralamışlar hepsini. İçerisi oldukça sessiz, sakin ve çok fazla insan da yok bu arada. Ben bu kadar sakin olacağını düşünmemiştim ya. Giriş kısmında çok kalabalıktı çünkü. Ama bizim girdiğimiz, şu an bulunduğumuz bölgede neredeyse insan yok. Yani etrafta gördüğünüz mangalara bakacak olursanız zibilyon tane manga var. Her çeşit var. Yeni seriler var. Ne tarz mangalar koyulmuş raflara hiçbir bilgim yok. Bize izin veren abi az önce buydu. Bak ben ona kendisine sordum. Dedim ki video çekebilir miyiz içeride? İnsanların yüzünü çekmeyeceğim, rahatsızlık vermeyeceğim kimseye. Söz veriyorum sessiz bir şekilde konuşacağım dedim. Abi de tamam sorun yok dedi. Ben zaten o abiye Translate'den İngilizce yazdım. Daha sonra işte Japoncasını çevirdim. Oradan ona anlattım. Yani Japonca bilmeyen turist cosplay yapıyoruz. O yüzden işte biraz işin içinden çıkalım istedim. Bir yabancı ve turist gibi davranınca sizlere daha nazik, daha kibar oluyorlar. Normalde Japonlar olduklarından daha ekstra bir şey oluyor. Çünkü anlaşamadığınız için herhangi bir sorun, sıkıntı, problem çıkması durumunda o çalışanın başı yanacağından dolayı daha güzel bir muameleyle karşılaşabiliyorsunuz. Bu arada ablanın dediği yer nerede acaba ya? Biz yeri bulamadık ki. Oradaki tabelayı çekelim. Pankartı çok güzel yapmışlar. Ha, biz buradan gideceğiz. Evet, 7. kat VIP area dedikleri özel, kendimize özel. O halde sıramızı beklemeye başlayalım. 7. kata geldik bu arada. Oldukça sessiz sakin. Sigara odası var diyor. Sigaranızı içebiliyorsunuz. Özel odalar sağ tarafta. Bizim 714 numara. 720. Acaba nerede? Buradaki içeceklerin hepsi bedava. İstediğini alıp içebiliyorsun. Bunların bardaklarını nereden alıyoruz buluyoruz bilmiyorum ama bakacağız, göreceğiz, araştıracağız hepsini. Birlikte öğreneceğiz arkadaşlar. Çünkü ben de hayatımda ilk defa bu tarz bir yerde kaldığım için net bir bilgim yok. Burada sular için olan bardaklar var. Yine burada bulunan içecekler var. Çok fazla çeşit koymuşlar ya. Ve hani 3 saatlik bir yer için bu kadar ucuza satılıyor olması oldukça güzel, mantıklı ve çeşit çok fazla. Japonya'ya gelirseniz kesinlikle bu tarz yerlerde kalmanızı ben size öneriyorum. İnanılmaz ucuz ve çok fazla çeşit olduğu için en azından kafanız rahat oluyor arkadaşlar. Onu bunu geçti, biz odamızı bulalım hadi ya. 700, 710, 711, 712, 713, 714. Aha, odamıza geldik. Kapımızı kilitledik. Artık özel odamızdayız. Herhangi bir sorun, sıkıntı olmayacak. Işıkları falan açamıyor muyuz ya?
Bizi böyle küçücük daracık bir yer karşılıyor arkadaşlar. Ceketlerinizi, işte çantalarınızı, bagajlarını falan koyabileceğiniz böyle bir alan yapmışlar. Burada bir de deodorant koymuşlar böyle sizin kıyafetlerinize vesaire kullanabileceğiniz. Burada peçetelerimiz bulunuyor. Bayağı kullanmışlar peçeteyi. Odaya şu şekilde bakacak olursak bir tane dev televizyonumuz var ortada. İki tane bilgisayar koymuşlar. Birisi benim için, birisi de anime kızı olan Sakura için çok büyük ihtimalle. Ya görmüyor musunuz ya arkadaşlar? Sakura orada oturuyor işte, beni bekliyor birlikte oyun oynayacağız diye. Ses sistemlerimiz var. Muhtemelen DVD player'ımız var burada. Burada yeni sipariş verebileceğiniz ürünlerin menüleri bulunuyor. Neler satın alabiliyoruz? O bayağı yemek memek koymuşlar ya. Hatsune Miku var bu arada. Karnım da aç abi ya. Rice bowl, curry, side menu, dessert, pasta dedikleri makarna işte. Bunlar makarnaya pasta diyor. Ekmek yoksa pasta yiyin. Ürünler ve fiyatlar bu şekilde. Çok pahalı denemez. Dışarıda bulup yiyebileceğiniz ürünlerin fiyatlarını aşağı yukarı aynı arkadaşlar. Belki bir tık pahalı olabilir. Bir tık ama böyle. Ama yine de aşırı pahalı değil. 50 yene daha da büyük yapabilirsiniz diyor. Tamam ya, sonuçta yemek memek abur cubur vesaire çekmeye gelmedik. Biz buraya sohbete muhabbete eğlenceye geldik. Eğer bir de oynayabilirsem PC'de oyun oynamayı da istiyorum. Deneyeceğiz, bakacağız ona. Buraya böyle bir tane oyun kasası koymuşlar. Yine burada bir tane daha var. Bir klimamız bulunuyor. Oldukça küçük. Yine siz oyun vesaire oynuyorken böyle arkanıza koyabileceğiniz yarım koltuk koymuşlar buraya. Yine bir telefonunuz var. Herhangi bir şey olduğu zaman yemek siparişi vesaire vereceğiniz zaman buradan bilgisayarınızdan ya da telefonunuzdan sipariş verebilirsiniz diyor. Klimanız içeride bulunuyor. Odanın ışıklarını kontrol edebiliyoruz böyle. Of, çok otantik oldu. Otantik Evet. İsterseniz biz gidelim. Çikolatadır, içecektir, abur cuburları, dondurmadır kapalım gelelim abi. Islat. Let's go. Terlik koymuşlar ya, bu terlikleri alalım abi, dur. Bu içinde bulunduğumuz kat oldukça sessiz, sakin bu arada. Hani VIP özel alanı olduğu için normal fiyatlandırmalardan daha pahalı. Size ne kadar ödediğimizi de aşağıda fiyatlandırma listesinde, menüsünde göstereceğim. Şimdi önce alt kata inip içeceklerimizi alalım. Ulan şansa bak, dondurma almaya geldik. Makine bozulmuş anasını satayım ya. Oğlum ben çikolataları bedava sanıyordum. Ücretliymiş lan burada. Altta bak küçücük yazıyor böyle 100 yen diyor. Allah kahretsin ya. Tüh. Bu arada şuradan bir kahve kapalım abi. Bardağımız. Hazırlık evresi burada 1, 2, 3. evrede şu an. 4'e geçtikten sonra içecek hazırlanacak ve kahvemizi almaya hazır olacağız. Kahve hazır da dudak payı biraz büyük oldu galiba. Zenci dudağı gibi oldu bu. Bir de buradan dondurmamızı alalım diyeceğim de dondurma kabı bu galiba sanırım. Ama oldukça küçük ya bu. Bu bana yetmez abi. Bana büyüğünden lazım. Ver şundan ver. Kocaman adama kocaman malzeme. Aşağısı da bayağı kirliymiş de neyse dur.
Bu ne ya? Böyle bir şans olabilir mi? Dondurma bitti. No ice. <laughs> Al bu da bozuldu.
5 minutes.
Okay. It's okay. Evet abi, dondurma bitmiş. Allah kahretsin ya. Ya şuna bak ya. Resmen dondurmanın son böyle ıkındığı kısmı kaldı bize. Allah kahretsin. Kahve içiyorum, ne yapayım? Bekleyeceğiz. Dondurma olana kadar bekleyeceğiz arkadaşlar. Şekersiz mis gibi kahve. <laughs> Bu arada fiyatlarımız bu şekilde arkadaşlar. Özel odalar vesaire neyin ne olduğunu buradan bu şekilde gösterebiliyoruz. Kiralamak istediğiniz odaların çeşitleri burada bulunuyor. Biz şuradaki odayı kiraladık. Ben oyun odası istemiştim ama orası yokmuş, doluymuş. Muhtemelen çok fazla oyuncu geldiği için kiralayamadık ama sorun sıkıntı oldu galiba. Çalışanlar da bizi burada bir şeyle mi ilgileniyoruz, sorun sıkıntı çıkıyor diye kontrole geliyorlar. Herhangi bir problem yok. Buradan fiyatları kaç saatte ne kadar olduğunu siz kendiniz kontrol edebilirsiniz. İçeride yine böyle kap ramenler, patates cipsleri, dondurma külahları, ıslak mendiller, haşeler, çubuklarımız, yakisobamız, abur cuburlarımız, çikolatalarımız. Burada ne olduğunu bilmediğim şeyler de var. Bunlar neymiş ya? Ha, bunlar dart için kullanabileceğiniz malzemeler. Yine saçlarınız için kullanabileceğiniz jöllere satıyorlar. Tişört satışı, şemsiye satışı vesaire var. Yalnız fiyatlar oldukça ucuz. Cambridge University Polo Club diyor. 610 yene satıyorlar. Medium ve large boylarını. İlginç. 5 dolar gibi düşünecek olabilirseniz oldukça ucuz. Saç kurutması ve düzleştiriciler var. Burada yine kulaklıklar, oyun kolları ve kameralar bulunuyor. Muhtemelen canlı yayınlarda vesaire kullanmanız için oldukça detaylı bir bölge, bölüm hazırlamışlar. Mangaların içerikleri bak bu şekilde mis gibi yazılmış, çizilmiş. Yani Japoncanız yoksa muhtemelen okuyamazsınız, anlayamazsınız ama Japoncanız olsa bile anlayamadığınız durumlar olabiliyor. Çünkü her kanjinin hiraganası yazılıyor tabii ki sizin anlamanız için ama maalesef kelimeyi bilmediğiniz zaman kanjinin hiraganası yazılsa bile bir anlam çıkaramayabiliyorsunuz. O yüzden manga sever arkadaşlar, manga okuyan arkadaşlar bu sahneleri, bu sayfaları gördükçe zevkten dört köşe olacaklardır muhtemelen. Okay. Fine, it's fine. Abimiz makineyi hazırlamış, biz de dondurmamızı alalım. Ah, bu küçük olan. Dur.
Gon'un saçı gibi oldu dondurma ya. <laughs> Şuradan da kaşığımızı alacağız. Hadi odaya gidiyoruz abi. Dondurmayı odaya koyup gelelim de sonra içecek yapacağız. Teknoloji be oğlum. Selamünaleyküm. İçecek ne alsak ya? Az önce kahve içtik. O yüzden kahve içmek istemiyorum abi. Dondurmanın yanında gidecek bir şey olsun istiyorum da. Pepsi alacağız büyük ihtimalle ya. Oha, sıcak çikolata falan var lan. Yuh, bu kadar çeşitli ne yapacağız biz? Sütlü çikolata var. Enerji içeceği var. Coca-Cola Zero var. Portakal suyu var. Portakal suyu istiyorum. Çok iyi. Burada isterseniz eğer koyma diyebiliyorsunuz. Kahvenize koyabileceğiniz şekeri, kremayı, kahve aromasının miktarını falan ayarlayabiliyorsunuz. İçeceğimiz hazır. Biz mi açacağız? Teşekkürler. Oo, buzlu portakal suyumuz da geldi. Ya portakal suyu. Bu arada bizim odaya ödediğimiz fiyat 3 saat için 1600 yendi arkadaşlar. VIP özel odasıydı bizim. Başka oda göstermedi abla. Bana direkt VIP özel odayı verdi. Neden özel odayı verdi bilmiyorum. Diğer odalar dolu diye mi herhangi fikrim yok ama ben ablayla konuşuyorken yan tarafta kasada çalışan eleman bir Japon müşteri oyun odalarını falan öneriyordu ama ben yabancı olduğum için belki VIP odayı vermiş olabilirler. Ayrıca bazı odalarda konuşmanız vesaire yasakmış. Ses yapmanız yasak. Buraya gelir cinsel ilişki falan yaşama durumlarınız olursa diye onu da düşünmüşler ki bu tarz böyle VIP odalarda bir kişiden 6 kişiye kadar kalabiliyorsunuz. Kapının tam ortasında böyle bir cam var ama içerisi tam görünmüyor. Buğulu gibi görünüyor. Yani istedikten sonra siz odanın şu tarafında istediğiniz her türlü cinsel ilişkiyi, cinsel birlikteliği yaşayabilirsiniz. Ya da burada bilgisayardan herhangi bir yetişkinlere yönelik porno içeriği falan açıp kendinizi tatmin etmeye çalışırsanız yine de sizin özel alanınız, bölgeniz olduğu için kimse karışamıyor, bir şey diyemiyor. Benim en merak ettiğim şey bakalım normalde 3 saatlik VIP odalar için 1600 yen yazıyordu. Yabancıya turiste özel bir fiyatlandırma var mı? Merak ediyorum, bakalım. Çıkarken göreceğiz. Oh, düzenimizi kurduk, rahatız. Televizyonumuzu açtık, Kurtlar Vadisi'ni. Kalite, huzur, rahatlık. Tabii ki Japonya'da mastürbasyon oteline geldiğim zaman Kurtlar Vadisi izleyeceğim. Başka ne yapılabilir ki?
İki kişinin bildiği sır değildir.
Sen bileceksin ama.
Biz seninle aynı insanız. Biliyorsun bu hep böyle oldu.
Epic Games, Apex, League of Legends, Lost Ark, Valorant koymuşlar. <laughs> Çöp. EA Games var.
Ne oldu lan? Oh, enayi kostümleri abi. Güzel güzel. Ya oynamadığımız karakterler herhalde ama en azından güzel, tamam.
Merhabalar, seçim anketi yapıyorum. Sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
İmam Kurum. İmam Kurum.
Abi sen?
Ekrem Kurum. Ekrem Kurum.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem Oğlu.
Ekremoğlu.
Kime diyorsun abi? İsmi söyle gideyim ben haydi. Miroğlu. Miroğlu.
Arkadaşlar gerçekten fiyat performans açısından bakacak olursanız inanılmaz uygun bu tarz oteller. Netto Cafe olarak geçiyor Japonca'da. Uyumaya, kalmaya, kısa vaktiniz bile olsa geçirmeye, 1-2 saat dinlenmeye, akşam üzerinizi geçirmeye gelebileceğiniz böyle güzel mekanlar var. O yüzden bu tarz mekanları Japonya tatile vesaire geldiğinizde kullanabilirsiniz. Büyük küçük fark etmeksizin Japonya'nın çoğu şehrinde bu tarz oteller bulunuyor. Otel olarak aslında kafe de deniyor ama otel olarak da geçiyor. Çünkü burada uyuyup yatabilirsiniz de. Aşağıda size battaniyeniz vesaireniz her şeyinizi veriyorlar. Odanızda özel klimanız var. İstediğiniz zaman soğuk sıcak serin yapabiliyorsunuz. Böyle bir fiyata böyle bir performans alabiliyor olmak, yani fiyat performans açısından düşünecek olursanız oldukça iyi. Kapsül otellerde düşünebilir. Kapsül oteller genelde size özel pek bir alan yok. Kapsül otelde genelde küçücük bir yerde çoğu zaman uyumanız için kullanılan bir alan yapılmış. Ama bu tarz yerlerde odanızda bilgisayarınız, televizyonunuz vesaire de olduğu zaman bütün elektronik aletlerinizi şarj edebileceğiniz ekipman, alet, edevat da var arka tarafta. O yüzden daha iyi oluyor diye düşünüyorum. Ben mesela şahsen kapsül otellerde kalmaktansa bu tarz yerlere gelip akşamımı geçiriyorken bir ekrandan Twitch canlı yayını ya da YouTube videosu açıp bir yandan da oyunumu oynayıp güzel vakit geçirebiliyorum. Yemek siparişini verip burada yine takılabiliyorsunuz da. Bu yüzden Japonya'daki internet kafeler kesinlikle kullanılmalı. Oldukça ucuz. Japonya'ya gelirseniz kesinlikle internet kafelerde kalın. Bu şansı, bu imkanı kaçırmayın arkadaşlar. Tatil olsun, öğrenci olarak geldiğiniz olsun fark etmiyor. Sadece oyun oynamak, YouTube videosu izlemek, internette surf yapmak için değil. Ayrıca kendi özel vakitlerinizi de burada zevklendirip geçirebilirsiniz. Kız arkadaşınız olur, erkek arkadaşınız olur. Burada odaya gelip birlikte özel anlarda yaşayabiliyorsunuz. Herhangi bir kısıtlama, sınır yok diye biliyorum. Fark edilmediğiniz sürece. O halde biz hazırlıklarımızı yapalım. Çıkışımızı yaptıktan sonra ben yine sokakta yürürken sizlere böyle sağa sola gösterirken videomuzu yavaştan kapatırız. Çıkış yapıyorum. Bu arada gitmeden bir de erkekler tuvaletine bakalım. Nasılmış içerisi? Hatsune Miku çalıyor abicim. Bu arada az önce içeride birisi vardı abi, biz konuşuyorduk ama kim bilir ne düşündü bizimle ilgili olarak. Hiç koku yok bu arada. Sıfır koku ve içerisi mis gibi tertemiz. İçerisinde zaten çok özel bir şey yok. Işıklandırmalar vesaire yapılmış.
Tuvalet kapağımız. Burada masajıdır, müziğidir, suyudur var. Hepsi bulunuyor. 1400 yen tuttu arkadaşlar bu arada fiyatlandırma.
100円のお返しでございます。
Thank you.
レシートがいいですか？あり がとうございました。
Thank you. Videomuzu çektik. Bütün sağ sola her yere baktık. Sağ sola köşeyi kontrol ettik. Şimdi çıkışımızı yapıyoruz. Oldukça güzel ve eğlenceli bir içerik oldu diye düşünüyorum. Bilmiyorum izleyen sizler neler düşünüyorsunuz ya da aklınızdan neler geçiyor ama merak ettiğiniz ya da yorumlamak, eleştirmek istediğiniz herhangi bir şey varsa aşağıda yorumlarda belirtmekten çekinmeyin arkadaşlar. Bu tarz içerikler çekmeye devam etmemi istiyorsanız kanalı takip edip videoyu beğenmeyi ve etrafınızdaki insanlarla paylaşmayı da unutmayın. Ayrıca bu tarz içeriklere devam etmeyi düşünüyorum zaten. Belli başlı bölgelerde farklı farklı bulunan böyle internet kafelere gidip odalar, servisler, hizmetler nasıl gibi şeyleri sizlere anlatıp değerlendirmek de istiyorum. O halde benden bu haftalık bu kadarlık olsun diyelim. Bir sonraki video tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle, saygıyla ve sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.